Vakanın tek bir boyutu yok. İşte bahsettiğiniz gibi eğitim boyutu var, ekonomik boyutları var, sosyal boyutları var. Ki geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nın ekonomik paket açıkladığı bir süreci yaşamış olduk. Aslında burası da gençleri ilgilendirdiği için ben oraya da değinme ihtiyacı hissediyorum.
Evet. Hı hı.
Ciddi anlamda genç işsiz var ülkemizde. İstihdam edilmesi problemi yaşayan, geleceğe dair kaygıları olan insanlarımız var, gençlerimiz var. Bunlara dair o ekonomik pakette çok fazla bir şey göremedik maalesef. Ya da küçük işletmelere, esnafa, yani toplumu aslında ayakta tutan ve yaşamı devam ettiren kesime dair çok fazla bir şey göremedik. Ne oldu bu ekonomik pakette? Bir avuç mutlu azınlığın yine mutluluğu öncelenmiş oldu. Burada maalesef işte yani komik diyebileceğimiz şeyler var. İşte konut kredisinde bir artış söz konusu oldu. Şimdi bunu yapıyorsun, bunun, bunu yaptığın zaman aynı anda ne yapıyorsun? Asgari ücretliye yetmiş beş T L destekte bulunacağını ifade ediyorsun. Yani böyle bir salgın ortamında insanların konut almaya koşacağı intiba oluşturuluyor. Yani daha doğrusu böyle bir şey varmış gibi bir plan çıkarılmış, çizilmiş ama toplum gerçekleriyle bu tamamen bağdaşmıyor. Bugün insanlar geçim problemi yaşıyor, ekonomik kaygıları var. Birçok işletme kapatıldı. Şu anda onların kiralarıyla alakalı durumlar var, vergiler var. Bunlarla alakalı tek bir adım atılmamışken, tek bir söz söylenmemişken işte ulaşım vergisinin yüzde on sekizden yüzde bire indirilmesi. Öbür taraftan bahsettiğim gibi konut kredisinin yüzde seksenden yüzde doksana çıkarılması. Bunların bize kazandıracağı, toplumun geneline kazandıracağı çok fazla bir şey yok. Bankalar ve sermaye sahipleri e, bu işin ekmeğini yine götürecek gibi görünüyor ki Sayın Cumhurbaşkanı da e, o açıklamayı yaparken Rıfat Hisarcıklıoğlu beyefendiye yüzünüz gülüyor Rıfat Bey diyor. Evet, bu yapılan e, açıklama, bu ekonomi paketi Rıfat Bey ve Rıfat Bey gibilerin, bankaların, sermaye sahiplerinin yüzünü güldürecek bir ekonomi paketidir.